Merhaba Hasan Bey.
Merhaba. Serhas Ünal olarak gördüğünüz gibi bütün makinelerimiz test edilip o şekilde teslimat yapılmakta. Gördüğünüz makinemiz 1000 litrelik Has 1000 modelimiz. Bunda 3 membranlı Has 71 pompa takılı. 1 dakikada 71 litre basınç yapmaktadır. Şu anda testimizle beraber Sertali Bey'in huzurunda yapacağız. Buyurun Sertali Bey. Şu an makinemiz rolantiyle çalışıyor.
Rolantiyle çalışıyor. İkiye aldığımızda
Çok fazla. Normalde 12 barda ilaçlamamız gerekiyor.
20 barı geçmememiz gerekiyor.
Geçmiyor. Şu an fazla ben görmeniz açısından, test etmeniz açısından. Basıncını daha da yükseltebilirim istiyorsanız. Şu anda 40 bara yaklaştık.
40 bara yaklaştı ve toz duman şeklinde.
Ama bu şekilde ilaçlama yapılıyor. Normal ilaçlamadan ideal 14-15 bar.
14-15 bar ideal ilaçlama yapılmaktadır. Bir ayrıca özelliği 12 metre kanatta memelerin hepsi standart eşit atmaktadır. Bu da pompanın özelliğinden kaynaklı. Sondaki meme ile ortadaki meme eşit basınçta ilaçlamaktadır.